Siz Adalet ve Kalkınma Partisi'ni de çok yakından tanıyorsunuz. Onun yükselişini de, onun size tepki gösterdiği dönemi de, sizi hapishaneye gönderdiği dönemi de yaşadınız. Dolayısıyla orada da şeyiniz az değil, deneyiminiz az değil. Onu da göz önünde bulundurarak Türkiye'de Devlet Bahçeli seçmenden aldığı yetkinin çok ötesinde bir yetkiyi kullandığını ve çok ötesinde bir gücü olduğunu düşünmemiz için çok sebep var. Bir, bunu nasıl yorumlarsınız bugün itibariyle siyasi denklemdeki yerini? İki, Erdoğan bu türden meselelerde tek adam olmaya bu kadar alışık olan birisi, bu türden meselelerde böyle bir ikili yönetime pek de uygun bir mizaca da uygun değil aslında. Bunu nasıl görür ve değerlendirirsiniz? Yani Erdoğan'la aralarında tam bir güven, tam bir ideolojik bütünlük falan beklenemez. İkisi de pragmatik siyasetçi ama mizaçları gereği Erdoğan çok daha tek başına olmaya uygun fiili durum yaratıyor diyebilir miyiz Devlet Bey için?
Yani Enver Bey, bu söylediğiniz ikinci değerlendirmeye, yoruma katılmıyorum. Erdoğan görüp görebileceğiniz en pragmatik, sizin tabirinizle liderlerden biri.
Hı
Şartlara uyum sağlama konusunda, karşısına bir güç geldiği zaman geri çekilme konusunda, işte amaçlarla araçlar arasında ilişki kurarken amacına odaklanma, araçları hiç önemsememe konusunda son derece yalın, basit bir politikacı. Yani karşısında onu durduracak bir güç olduğu zaman hemen geri çekiliyor. Gerçekçi bir politikacı. Yani bu kadar uzun süre iktidarda kalmak için de hakikaten ilk sahip olmanız gereken özellik gerçekçiliktir.
hı.
Hayaller aleminde dolaşan, kendi kibrinin, egosunun, narsizminin esiri olan bir politikacı bu kadar uzun süre kalmaz. Şişmiş egosu onu da söndürür. Olaylar karşısında, gelişmeler karşısında çok süratli bir intikal kabiliyeti var. Hemen anında güç gördüğü zaman geri çekiliyor, savunma durumuna geçiyor. Bir kriz olduğu zaman mümkün olduğu kadar bu krizi tırmandırıyor, çözemiyorsa eğer. Karşı tarafa çözdürüyor. Yani bu bir politik aktör olarak, buna Aristo'nun dediği gibi bir politik yaratık diyelim. Politik yaratık olarak içgüdüleri, refleksleri, intikal kabiliyeti, pragmatizmi, eklektizmi son derece güçlü. Bahçeli ile olan ilişkisini de bu şekilde yürütüyor. Soruya başlarken, söze başlarken AK Parti üzerine odaklandınız mesela. Bugün AK Parti diye bir şey yok. Sadece Erdoğan var. Bugün MHP diye bir şey yok. Sadece Devlet Bahçeli var. Ve AK Parti ile MHP arasında gibi görünen iktidar oyunu, iktidar denklemi sadece ve sadece Erdoğan'la Bahçeli arasında kurulmuş vaziyette.
İşte Bahçeli'nin öncelikleri var, önemsedikleri var. Bunları ifade ediyor kendisi son derece iddialı şekilde, hatta şaşırtıcı şekilde ifade ediyor. Şu meşhur Öcalan'la ilgili çıkışları, kurucu önder vurgularından bahsederek söylüyorum bunu. Erdoğan da kendi çapında bazen ayak diriyor. Çünkü bu sürecin kendisine yaramadığını düşünüyor. Böyle bir rekabet şu anda sürüyor aralarında mesela. Bahçeli'nin istediği bazı şeyleri, ısrar ettiği bazı şeyleri yapmıyor. 8 aya yaklaştı. 1 Ekim tarihinden bugüne çözüm süreci diye bir şeyden, terörsüz Türkiye diye bir şeyden bahsediliyor. Devlet kanadı bu konuda çok ısrarlı, çok kararlı ama Erdoğan adım atmıyor. Bahçeli de habire dönüp dolaşıp, dönüp dolaşıp çıtayı da sürekli yükselterek, yani tutup Türkeş'in mezarının başında, Ülkücü Hareket'in kurucu önderinin mezarında Öcalan'dan kurucu önder diye bahsederek bu konuda ne kadar ısrarlı ve kararlı olduğunu tekrarlamış oluyor. Yani siyaseti doğru okumak istiyorsanız bu gerçekçilik özelliğine, özellikle Erdoğan gerçekçi, realist bir politikacı ve tabii makyavelist bir politikacı olarak mutlaka o özelliklerini dikkate almak zorunda.
Peki Sayın Türköne, şunu anımsatırsam yine bugüne <clears throat> sizin söylediğiniz bağlamda da gelmiş oluruz. Erdoğan'ın iktidar olmasının sürecine şöyle bir baktığımızda DSP'nin en güçlü döneminde bölünmesi, arkasından Bahçeli'nin başbakanlığı almaması, beklemesi ama hiç olmadık bir anda erken seçim istemesi, arkasından muhalefetteyken bir anda yeniden iktidara destek vermesi, hatta Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde <clears throat> kendisine başbakanlık önerdiği halde <clears throat> Kılıçdaroğlu bunu kabul etmemesi, hükümet kurmaya yanaşmaması hiçbir şekilde, derken erken seçim kararları, derken tek adam rejiminin yerleşmesi, hemen hemen tamamında karar veren hep Bahçeli ya da düğmeye basan hep Bahçeli. Türkiye'de derin devlet falan gibi bir takım değerlendirmeler yapılıyor ama acaba biz Bahçeli'yi bu anlamda kim diye anlamamız gerekir? Devlet olarak mı, adı olduğu gibi devlet olarak mı karar verdiğini düşünmeliyiz? Başka türlü sorarsam, Sayın Bahçeli bugün devletin aldığı bir kararı aslında topluma mı söylemiş oluyor, kurucu önder Öcalan diyerek mesela.
Yani Enver Bey, bu spekülasyona çok müsait bir konu. Herkes istediği kadar sündürebilir, istediği kadar mevzuyu sağa sola çekebilir. Çünkü soyut bir kavramdan bahsediyoruz devlet derken. Bu ülkenin ve bu devletin yüksek çıkarları var ve bu yüksek çıkarları âli menfaat derdi eskiler. Bu âli menfaatleri koruyan, gözeten, devlet içinde yaptığı görev zaten bu iş olan insanlar var, devlet görevlileri var. Yani siz de onların yerine koyup veya bu devletin, milletin âli menfaatlerine odaklanıp düşündüğünüz zaman onlarla aynı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ben ulaşıyorum mesela. O yüzden hatırlarsanız size kim bu devlet dediğiniz zaman devlet benim demiştim. Yani devlet aklı dediğimiz bu soyutlamanın ötesinde somut olarak devletin, ülkenin, milletin menfaatleriyle ilgili doğru düşünmektir, doğru kararlar vermektir, doğru öngörülerde bulunmaktır. Bu şekilde bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatleri çözüm sürecini gerektiriyordu. Bunu savunanlar var, objektif olarak, nesnel olarak bunu görenler var. Ve öyle anlaşılıyor ki bunu görenlerden veya buna ikna olanlardan biri de Devlet Bey, Devlet Bahçeli. Öbür tarafta, karşı tarafta ise bu iş bana ne kazandırır ne kaybettirir hesabında olan, yani bunu bir iktidar oyunu olarak, bir iktidar rekabetinin konularından biri olarak gören bir Erdoğan var, bir saray var. Bu ikisi arasında da ben bunu iktidarla devlet arasında bir çekişme olarak, savaş olarak niteledim. Böyle bir rekabet düşüyor. Şimdi Bahçeli'nin geçmişteki tutumları ile kesin neticeyi belirleyen aktör olması konusuna gelince her birini kendi içinde ele almak lazım. Bülent Ecevit'in başbakan olduğu dönemde Türkiye siyasi iktidar, siyasi güç çok dağılmıştı. Çok hassas dengeler üzerinden yükseliyordu. Ve o yüzden Devlet Bahçeli'nin etki gücü de çok fazlaydı. Neye göre bu tür durumlarda bazen çok güçlü bir dalga, derinlerden gelen bir dalga sizi alır götürür ve ona göre karar verirsiniz. Bazen de bir kelebek etkisiyle bir anda aklınıza bir şey gelir, bir şeye takılırsınız. Böyle bir karar verirsiniz. Geçmiştekileri ben kelebek etkisinin daha çok belirleyici olduğu dönem olarak niteliyorum. 2002'den sonra Türkiye'de siyaset denklemi giderek basitleşti. Giderek daha sağlam sütunlar üzerine yükseldi. İşte 2010'dan itibaren askerin siyasetteki ağırlığı tamamıyla tasfiye oldu. 2007'de zaten o 27 Nisan en E-muhtırası ile bu sağlanmıştı. Ve sonrasında 2011'den sonra da giderek bir iktidar temerküzü ortaya çıktı. Tekelleşme. Tek bir kişinin elinde toplanmaya başladı. Bütün ülkelerde, bütün devletlerde o iktidarın çoğul yapısı Türkiye'de giderek kayboldu, azaldı ve tek kişinin eline geçti. 2015'ten itibaren de bu denkleme Bahçeli dahil oldu. Çoğunluğu kaybetti AK Parti. Bahçeli dahil oldu ve verdiği destek ile belirleyici bir konuma yükseldi iktidar içinde, devlet içinde. Yani sanıyorum devletin bilgilerine sahip olmak, hassasiyetlerini, önceliklerini bilmek konusunda Erdoğan'ın konumundan çok farklı bir konumda değil. O yüzden burada Devlet Bey'i bir figür olarak, aktör olarak devletin âli menfaatleri konusunda hassasiyeti çok yüksek olan bir politikacı olarak görmemiz gerekiyor. Çünkü başka açıklama.
Sayın, çok özür dilerim.